Efendim merhaba. İyi bir hafta diliyorum. Pazartesi birlikteyiz. Şimdi üç konuyla karşınızda olmak istiyorum. Birincisi, şimdi sosyal medyada da çalkalanan, bana da efendim cevap ver, sen ne yapacaksın şimdi diye bir sürü yaşına yanıma, asistanıma işte mesajlar gönderiliyor, ediyor. Mesele ne? Mesele şu. Uğur Dündar Beyefendi'nin ki elli dört yıldır medyada olan birisi ve bütün medyanın çok saygı duyduğu bir duayen gazetecimiz, herkesin ağabey diye hitap ettiği, biliyorsunuz bir önemli kişi medya açısından. Cumartesi günü Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi ile C H P Genel Merkezi'nde müthiş bir röportaj yaptı. Yani müthiş bir röportaj yaptı. İşte gazeteci deyimiyle ifade edeyim, herkesin söylediği en az beş büyük başlığın çıktığı çok önemli bir röportajdı. Ve bildiğim kadarıyla da, çünkü T V yüzde olduğum için biliyorum, bildiğim kadarıyla bana söylendiğine göre de röportajdan önce soru falan da verilmemiş. Zaten Uğur Bey'in üslubu da o değil yıllar yılı. Fakat ne oldu? Bu önemli röportaj yapıldı ki sonra banttan yayınlandı bu. Canlı yayın değildi. Orada bir reklam bantı girdi. Reklam bantı bu işte Sadat denilen paramiliter örgüt elemanları yetiştiren, efendim psikolojik harp teknikleri öğreten, çeşitli ülkelerde de kendileri öyle ifade etmişti, eğitimler veren, silahlı güçler yetiştiren bir organizasyonun, bir şirketin reklamı girdi. Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu bu Sadat'ın merkezine bir baskın yapıp Türk kamuoyuna Sadat'ın ne olup ne olmadığını açıkladığı ve Sadat'ın da zorunlu olarak, ki başında Melih Tanrıverdi, babası bir emekli general Adnan Tanrıverdi ki işte silahlı kuvvetlerde baktığınız zaman göz geçmişine, işte bir tırnak içinde söylüyorum işi uzatmamak için, siyasal İslamcı, dinci görüşleri olan ve bunu da hayata geçirmek için konferans da düzenlen, düzenlemişti İstanbul'da ve burada bir İslam Federasyonu'ndan söz etmişti. Dilinin Arapça olması gerektiğinden, işte başkentinden bayrağına kadar falan böyle tanımlamıştı. İşte bu organizasyonun, bu şirketin sahipleri, tekrar söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu kapılarına gitmişti. Peki onun sonucunda ne oldu? Halk T V bu Melih Tanrıverdi'yi hatırlayacaksınız bir buçuk saat ekrana çıkardılar.
İşte benim çok değerli bulduğum ki ileride çok parlak gazeteci olduğuna baştan beri inandım. Kitabın ilk baskısında da birinci kitabına da ön söz yazdım. Gazeteci Murat Ağırel başta olmak üzere. Efendim işte sorular sordu fakat o programda çok eleştirildi. Çok eleştirildi o zaman da. Niye? Bir, Sadat'ın reklamı yapıldı bir buçuk saat boyunca. İki, gerekli sorular tam sordurulmadı diye. Şimdi bunu da kenara koyuyorum. Bu bir kenarda dursun. Şimdi T V yüzdeki bu yayından sonra hem Uğur Dündar Beyefendi'ye hem televizyona çok ciddi biçimde bir linç kampanyası sergileniyor. Şimdi bu televizyonlar arasındaki medya kavgasının bir köşeye koyuyorum. O T V yüzün yönetiminin büyük sorunu, onlar gerekli yanıtları zaten veriyorlar. Televizyondaki büyük kavga. Ben asıl başka bir konuya dikkatinizi çekeceğim. Şimdi buradaki bu reklamın sonu şöyle bir şey söyledi Melih Tanrıverdi. Dedi ki, kim derdi ki Kemal Kılıçdaroğlu bin beş yüz T L'lik reklama mağlup olur, mağlup olacak ve işte bu gol ifadesi kullanıldı. Zaten bu ifadeyle birlikte şimdi başka bir şekli ile buna bakış açısı getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan birkaç ay önce YouTube kanalımda biliyorsunuz bu Sadat'la ilgili ben zaten bir program yapmıştım. Şimdi Yaşın Ayan'ın belki onu bulup koyacak. Belki bir kez daha koyacak. İkincisi, çok daha önce Sadat'ın adı ilk ortaya çıktığında, Adnan Tanrıverdi adı ortaya çıktığında o zaman Gürkan Acır'la Halk T V'deydik, program yapıyorduk. Sanıyorum ki ekranlarda ilk defa Sadat'ı televizyon ekranında anlatan ilk kişi benim sanıyorum. O zaten bilmem kaç milyon izlenmiş. Dolayısıyla demek ki Sadat meselesinde ekranlara getiren kişi olmuş olmam nedeniyle söylenenler, işte yaşına yanıma gönderilen o mesajları gönderen arkadaşlarımızın bu konuyu bir kez daha düşünmeleri gerekir. Değerlendirmesini yapıyorum. Şimdi ben başka bir konu üzerinde duracağım. Bu reklam bandı konusunda. Şimdi orada ne var? İşte Sadat logo var. Efendim işte söyle bir stratejik bilmem ne bir şirketiz ama orada bir fotoğraf var. Maskeli, elleri silahlı, bandanalı falan adamlar. Şimdi arkadaşlar aslında bunun üzerinde durulması gerekir. Bu ne biliyor musunuz? Bu tamamen psikolojik harp taktiği ve bu güncel sizin çok kullandığınız kavram var ya genç jenerasyonun trolleme, troll. Bakın aslında Ve bence, bence Millet İttifakı bileşenlerini destekleyen ekranların ve öteki televizyonların ve siyasal iktidarın, siyasal iktidarın kendi kendisine şu soruyu sorması gerekir. Yani bütün Türkiye bileşenlerini söylüyorum, politika bileşenlerinin, siyaset bileşenlerinin. Biz sivil, demokratik yaşamı sandıkta yine halkın sivil oyları ve değerlendirmesiyle mi sonuçlandıracağız? Yoksa paramiliter örgütlenme ve paramiliter güçleri eğitimlerle yetiştiren bir organizasyonun ya da organizasyonların müdahalesiyle, gözdağıyla halkı sandıktan soğutmak, halkın sandığa gitmesini engellemek. Bakın biz eğer sokağa çıkarsak sizlere şunu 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 yaparız mesajlarının önüne geçmekle geçmemek arasında bir karar aşamasında olunduğunu düşünüyorum. Uzun sözün kısası, bakın bu Sadat vermiş olduğu o fotoğrafla, hani politik kavgayı kenara bıraktım. Tekrar söylüyorum, ben işin psikolojik harp yanındayım. Mesaj çok açık. Ya bu ülkede sivil toplum örgütlenmesi ve bu sivil toplum örgütlerinin mensupları, yani halk, bu Sadat ve Sadat türü bu türlü organizasyonların karşısına geçecek ya da bunlara boyun eğecek. Bakın oradaki verilen o reklam bandının mesajı ülkenin geleceği açısından olağanüstü tehlikeli. Yani şirketle Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki kavganın dışında kalarak meseleyi anlatmaya çalışıyorum. Dikkat edin, bak altını ısrarla bunun hep çiziyorum ki bu başka bir yerlere götürülmesin, taşınmasın. Bu paralel efendim örgüt, paramiliter örgüt yetiştirme merkezi halka, özellikle muhalefet kesiminin oy kullanacak olanlarına bir, yani halka. İki, bu muhalefet partilerine eğer gözdağı peşinde koşuyorsa, bunları korkutma peşinde koşuyorsa ve biz bakın sandıktan iktidarın aleyhine çıkacak olan bir sonuca müdahale ederiz şeklinde mesaj yaymaya çalışıyorsa herkesin bunun karşısında yer alması gerekir. Ülkenin siyasal iktidara yakın medyanın da, siyasal iktidarın karşısında duran medyanın da bunu bu şekilde görüp böyle müdahale etmeleri gerekir. Israrla ne diyoruz? Diyoruz ki siyasete, Terörün, silahın, silahlı terör örgütlerinin, militer güçlerin müdahalesi kabul edilemez. Aynı zamanda siyasete Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de müdahalesi kabul edilemez. Biz ya sivil siyaseti demokratikleşmeyi başaracağız ya da sivil siyaseti bu türlü örgütlerin, paramiliter silahlı bir örgütlenmenin adım adım yapılıyor olması hepimizin gözünün önünde cereyan ediyor oluşuna karşın durmayıp, bakın durmayıp sessizce bu örgütlerin ve örgütlenmelerin sayılarının artışına göz yumacak olursak unutmayınız ki kurulması için çok çabaladığımız demokratik cumhuriyet tamamen tarihin çöplüğüne gidecek. Bunun bir kararını vermemiz gerekiyor. Tamam, medyanın yani televizyon ekranlarının kendi aralarındaki kavga, itişme onu bir kenara koyuyorum. O bir şekliyle karşılıklı olarak cevabını bulur. Öte yandan şunu ifade edeyim, bakın bir daha söylüyorum. Bu reklam bandıyla demokrasi ve demokratikleşme çok büyük saldırı altına girmiştir. Çok ağır saldırı altına girmiştir. Ya bu sineye çekilecek, kimin açısından söylüyorum? Cumhurbaşkanı açısından söylüyorum. Kimin açısından söylüyorum? Cumhur İttifakı'nın büyük bileşeni Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bey açısından söylüyorum. Kimin açısından söylüyorum? A K P'nin sözcüsü Ömer Çelik Beyefendi açısından söylüyorum. Ya buna karşı çıkıp bir açıklama yapacaklar ya dur denecek. Eğer bu yapılmazsa unutmayınız ki unutmayınız ki A K P'nin kurmayları da başta Tayyip Bey olmak üzere hepsi töhmet altında kalacaklar. Yarın yazılacak Türkiye'nin siyasi tarihinde unutmayalım, Cumhuriyet'in siyasi tarihinde yazılacak olan bu olaya tepkisizlik kesinlikle ve kesinlikle çok farklı şekilde anlatılacaktır. Ya buna razı olacağız ya da devam edeceğiz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu açısından bakıyoruz. Yani bu saldırıya maruz kalan. Nedir Kemal Bey'in pozisyonu? Meşru, yasal bir siyasi partinin genel başkanıdır. Üstelik de bu siyasi parti kimdir? yüz yaşına gelmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bakınız. Yalnızca bu mesele şöyle bir bakış açısıyla değerlendirilemez. Efendim seçime gidiyoruz. İktidar Partisi'nin işte genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ana muhalefet partisi genel başkanı efendim Kılıçdaroğlu arasında çok alışılageldiğimiz, alışkın olduğumuz politik kavga. Hayır, böyle bir şey değil. Bakın böyle bir şey değil. Bugün bu psikolojik harp taktikleri ve teknikleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve muhalefet partilerine karşı kullanılır. Yarın muhalefete düşecek olan A K P, işte hep muhalefette kalmış olan Milliyetçi Hareket Partisi ve başka partiler, onlara karşı kullanılır. Bu iş partiler arası savaş, partiler arası üstünlük kurma kurdurma meselesi değildir. O reklam bandı Sadat'ın şu andaki işte başkanı görünen ya da ne bileyim şirketin nedir, genel müdürü mü neyse artık Melih Tanrıverdi'nin açıklamalısı muhalefete silah göstererek sindirmeye çalışmak taktiğidir yapılan. Tekrar söylüyorum, bakın siyaset şöyle bir şeydir, ilelebet orada kalmazsınız. Bu seçim A K P muhalefete düşer, düşecektir. Rakamlar onu gösteriyor. Olur olmaz ona bir şey diyemem. Ya buradaki sivil inisiyatif, sivil çıkışlar, sivil hassasiyet, bu türlü bu paramiliter örgütlenme peşinde koşmuş olan ki Sadat bunu kurmuş ve elemanlar yetiştirdiğini açıkça söylüyor. İşte televizyon reklamıyla söylüyor, yahu ben bunu yapıyorum diye. Ya bu sivil hassasiyet bunların karşısına dikilecek ya da kalkıp bunlara teslim olacak. Teslim olmak şu anlama gelir: meşru demokratik zeminde yapılan siyaseti faşizan bir takım taktiklere ve yapılanmalara teslim etmek demektir. Bakın, teslim etmek demektir. Buradaki fotoğrafa ben baktığımda benim o fotoğraftaki yorumum şudur. Paramiliter silahlı bir gücün fotoğrafı. Tekrar söylüyorum. Bu fotoğrafın varlığını İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, ülkenin savcıları ve en başta da bu ülkenin Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan kabulleniyorsa bu işin sonu feci demektir. Bakın, bu işin sonu feci demektir. O zaman şu anda biz tek bir Sadat görüyoruz karşımızda. Kim bilir kaç tane Sadatçıklar türeyecektir ya da türemiştir. Bakın, ya da türemiştir. Biz A B D'de bunu Blackwater olarak gördük. İşte hatırlıyorsunuz, Rusların örgütleri olarak gördük, Sırpların gördük. Bakın, bu feci bir şeydir. Bu yapılanmalar feci bir şeydir. Ya bunlara dur diyeceksiniz ya da örgütlü olarak buna tepki vermek gerekir diye düşünüyorum. Bu faşizan yöntemlere karşı bana göre sivil toplum örgütleri, bana göre muhalefet partilerinin yalnızca taraftarları, oy verenleri değil, iktidarda bulunan partilerin taraftarları ve oy verenleri de Sadat ve Sadat türü bu örgütlerin kapılarına dayanıp Bunlara siz ne yapıyorsunuz diye gözdağı vermeleri gerekir. Bence bu söylemiş olduğum şekliyle, yani bu parti taraftarları, başka bir deyimle sivil toplum örgütleri, ben benim değerlendirmem ışığında ifade ediyorum, savcılara kendilerinin suç duyurusunda bulunması gerekir. Sivil toplum örgütleri böyle durumlarda bir ülkeye gereklidir. Ama Türkiye'yi siz sıradan bir dördüncü sınıf Afrika ülkesi gibi değerlendiriyorsanız kendi ülkenizi ya da Orta Amerika, Latin Amerika dediğimiz bu ülkeler gibi değerlendiriyorsanız ona benim verecek hiçbir yanıtım yoktur. Ama demokrasi konusunda samimiysek seçimi bu tür paramiliter yapıların etkilemesinin önüne geçmek zorundayız. Bu en başta da siyasal iktidarın görevidir. Bakın bu en başta da siyasal iktidarın görevidir. Daha önce de çok ifade ettim bu Sadat'la ilgili konuşmalarımda. Şunu söyleyerek noktalayayım. Bakın bu psikolojik savaş tekniği, taktiği kullanılarak ne yapıldı söyleyeyim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın diyeyim ya da muhalefete yakın kanallara baktığımız zaman nedir? Bakın Halk T V'dir, efendim Tele bir'dir, K R T'dir. İşte yine başka bir iki de küçük de kanallar var. Bura, bu kanallar bir. Özgür Özel'in Özgür Özel'in müthiş bir çıkışı vardı. Bu ebabil mese- kuşlar meselesi var ya, yapılanma. Heh. Ondan önce de yine bir kuş ismiyle yapılan yapılanma vardı. Şimdi bunu öne çıkararak, yani T V yüzdeki Sadat'ın vermiş olduğu reklam, bu önemsiz, üzerinde durulmaması gereken bir şey demiyorum. İşte dikkat edin, bütün bu konuşmayı niye yaptım? Bunun çok önemli, üzerinde durulması gereken, dikkat edilmesi gereken, ülke açısından, demokrasi açısından ne büyük tehlike olduğunun zaten ısrarla altını kalın kalın çiziyorum. Ama Özgür Özel, bak Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili bir. İki, Uğur Dündar Beyefendi'nin, unutun o alt bantı, ne olur bir daha röportajı bir daha dinleyiniz. Müthiş bir röportaj o. Bakın müthiş bir röportaj seçime gidilirken. E ne oldu? O röportajda tekrar ifade ediyorum. Beş büyük, beş büyük alt başlık çıkan bir röportajdır o. Ne oldu? İkisi de güme gitti. Bakın ikisi de güme gitti. Şimdi bu tartışılıyor. Tartışılmalıdır. Tabii ki dikkati çekmeliyiz. İşte ben niye konuşuyorum? Tabii ki dikkati çekmeliyiz. Bu ayrı bir şey. Ama biz bu türlü Sadat ve Sadatçıkların psikolojik harp taktiklerine yenilmemeliyiz. İşte hiç olmazsa bu çok olumsuz bir olay, evet.
Kabul edilemez böyle bir reklam. Evet, televizyonun yönetim açıklamasını yaptı. Bu ne oldu, ne olmadı. Kim inanır, kim inanmaz. O da herkesin kendi problemi. Onu da kenara koydum. Ama bakın, hani bazen denir ya, bir musibet bin nasihattan iyidir, evladır derler. İyidir. İşte bu olay bize demokrasiye neden sahip çıkmamız gerektiğini, bu türlü paramiliter örgütlenmeler ve örgüt elemanları, silahlı elemanlar falan yetiştirenlere karşı, yetiştirme iddiasında olanlara karşı niçin mücadele etmemiz gerektiğini anlattı. Ama bu mücadele muhalefetin görevi değil. Bir daha net söylüyorum. Bu mücadele başta bu ülkenin cumhur reisi olmak üzere iktidarın mücadelesidir. Onların mücadelesidir. Ama eğer iktidar şunu düşünüyorsa, ben bu tür örgütleri kendi adıma kullanırım, işte bunların bu verdiği görüntülerde muhalefet kesiminin sandığa gidecek insanlarını ürkütür, korkutur. Onlar da sandığa gitmezler, seçimde de işte boykot ederler, korkarlar bilmem ne. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç kimse korkmaz. Hiç kimse korkmaz. Tam tersi bence bu olaydan çıkarılması gereken ders, muhalefet açısından söylüyorum, çıkarılması gereken ders daha da sıkı sıkıya sarılmak gerekir birbirlerine. En önemlisi de masada bulunan altı parti ve masanın dışında tutulan küçük oyları aritmetik olarak çok düşük görünüyor olsa da o partilerin başkanlarıyla da genel başkanlarıyla da artık ilişkiye geçilmesi gerektiğini bu fotoğraf göstermelidir. Bence çıkarılması gereken en büyük ders budur. Yapılanma budur. Ya faşizan yapıların yükselişine evet diyeceğiz ya da gerçekten çağdaş anlamda demokratikleşme için mücadele vereceğiz. Karar sizin.